Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam Lemeat adlı eserden Batı medeniyeti ile İslam medeniyeti arasındaki farkları muvazene eden, kıyaslama yapan Bediüzzaman Hazretleri, Batı medeniyetinin 5 tane çürük esas üzerine oturduğunu, halbuki İslam medeniyetinin ise 5 tane sağlam temeller üzerine inşa edildiğini ifade ediyordu. Bunları okuduk ve özellikle Batı medeniyetinin ne kadar çirkin tarafları olduğunu da nazara verdi. İnsanı insanlıktan çıkaracak, hayvanlıktan aşağı düşürecek, ahlaken tepe taklak edecek tarafları bulunduğunu ifade ettim. Onları okuduk, tekrar geriye dönmüyoruz ama kaldığımız yerden şöyle devam ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Bunu da inkar etmem. Medeniyette vardır mehasini kesire. Yani her tarafı kötü değil. Medeniyetin çok faydalı, güzel tarafları var. Bunu ben inkar edemem. Lakin onlar değildir ne Nasraniyet malı, ne Avrupa icadı, ne şu asrın sanatı. Enteresan. Batı medeniyetini Batılılar sahipleniyor ama tamamen Batı'nın kendi malı değil diyor Bediüzzaman. Yani ne Hristiyanın malıdır diyor, ne Avrupa'nın icadıdır, ne de şu asrın sanatı olarak görmeyin. Belki umum malıdır diyor, genel insanlığın ortak malıdır. Telahuk efkardan, fikirlerin birbirine yardım etmesinden, semavi şeraiden, yani semavi kitaplardaki kutsal efendim Allah'ın kanunlarından bir kısmı, hem hacat-ı fıtriden, fıtri ihtiyaçlardan kaynaklanıyor. Bir de özellikle Şer-i Ahmedi, yani İslam şeriatının kanunlarından da alınan güzellikler var. Bunu daha evvel ifade ettik ya, Tarık bin Ziyad kumandasındaki İslam ordusu Emeviler döneminde Cebeli Tarık Boğazı'nı geçerek İber Yarımadası denilen şu andaki İspanya'nın içinde olduğu o yarımadayı komple aldılar ve Müslümanlaştırdılar ya, 800 seneden fazla Endülüs Emevi Devleti orada hükümran oldu. Çok medreseler inşa ettiler. Avrupa'ya medeniyet öğrettiler. O medreselere Avrupalı gençler geldiler, tahsil gördüler. İslam medreselerinin hocalarından İslam'ın güzelliklerini ilim olarak aldılar, Avrupa'ya yaydılar. Öyleyse Batı medeniyetinin temelinde en çok İslam'ın katkısı olduğunu Üstad ifade ediyor. İslami inkılaptan neşe eden bir maldır, kimse temellük edemez. Yani bu tamamen Batı'nın malıdır, Batı medeniyeti denilemez. Çünkü bütün insanlığın, özellikle İslam'ın çok büyük katkısı var. Misaliler Meclisi, o meclisin reisi tekrar sordu. Şimdi bu şiire benzer konuşmayı rüya aleminde, sadık bir rüyada Üstad yapmış ve şiir üslubu içerisinde adeta bir mesnevi şeklinde bunu yazmış. Ancak o rüyasındaki meclisin reisi tekrar sordu. Bediüzzaman'dan 1919 yılında oluyor bu hadise. Birinci Dünya Harbi'nin 1918'inde bitiminden bir sene sonra gece rüyada gördüğü bir manzaranın olan bitenlerini naklediyor Bediüzzaman. O reis sormuş. Musibet olur herdem hıyanet neticesi, mükafatın sebebi. Yani musibet bir hatanın neticesi, mükafatın da başlangıcı olur diye bir kaide var. Ey şu asrın adamı, Bediüzzaman'a soruyor. Kader bir sille vurdu, kazaya da çarptırdı. Kader ilahi bütün insanlığa bir dünya harbi noktasından bir dehşetli tokat vurdu ve kazaya da çarptırdı. Kaderin hükmü gerçekleşti. Hangi efalinizle kazaya hem kaderi şöyle fetva verdiniz ki kaza-i ilahi musibetle hükmetti, sizleri hırpaladı. Yani Birinci Dünya Harbi'ne Osmanlı'nın girmesi için bir sebep yoktu aslında. Ne oldu da birdenbire yani Almanya, İtalya, efendim müttefik İtilaf Devleti karşısında işte Amerika, efendim Fransa, İngiltere, Çin gibi, Rusya gibi devletler var. Bunlar birbirini yemişler. Ama ne olmuş da bir Müslüman devlet olarak Osmanlı bu işin içerisine girmiş? Tarihi bilgi olarak hepimiz biliyoruz ki Almanların Breslau ve Göben denilen iki tane harp gemisi efendim Boğazlardan geçerek Karadeniz'e giriyor. Sivastopol, yani o şu andaki Kırım'ın limanları var ya, oraları bombardıman ediyor. Böylece Osmanlı iki Alman harp gemisinin yani Boğazlardan geçerek Karadeniz'e girip Rusya topraklarını bombalamak suretiyle Birinci Dünya Harbi'ne Osmanlı girmiş oldu. Ondan sonra da 7 cephede savaşmak zorunda kaldı. Ta Galiçya'dan Trablusgarp'a, Yemen'e kadar Osmanlı orduları dağıtıldı ve cephelerde savaşmak zorunda kaldılar. 4 sene boyunca savaş devam etti 14-18 arasında. Peki hangi fiilimizle kadere fetva verdirdik ki bu insanlığa gelen dehşetli tokattan biz de Osmanlı olarak, Müslümanlar olarak payımızı aldık. Kabahatimiz neydi acaba diye soru bu. Hatayı ekseriyet olur sebep daima musibet-i ammeye. Yani ekseriyetin hatasından musibet gelir. Sizin hangi genel hatanız vardı ki bu musibet size de ilişti sorusuna diyor ki Üstad, dedim, beşerin dalaleti fikrisi, yani insanlığın genel olarak fikren semavi dinleri dinlemeyerek sadece akla taparcasına bağlanan, pozitivizmi esas alan, maneviyatı reddeden, Allah'ı, ahireti, semavi dinleri kabul etmemek gibi o sapkınlık var ya, hem bu, bir de Nemrudani inadı, inat. Firavunanı gururu şişti, şişti zeminde, yetişti semavata. Yani insanlık Allah'ı unutunca genel olarak insandaki enaniyet mikrobu yerde şişti şişti, başı semaya değdi. Hatta bu kadar kibrinden Allah'a savaş açtılar. Bütün semavi dinlere savaş açtılar. Hem de dokundu hassas sırrı hilkate.
Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bütün mahlukat içerisinde insan nev'ini yaratmasının bir sırrı vardı. O sır çok önemliydi. O sırra dokundu. O sırrı yok saydı insanlık. Eşrefi mahlukat iken maalesef mahlukatın en zalimi, en cahili konumuna geldi. O zaman tokat yemesi de şart oldu. Semavattan indirdi tufan, taun misali şu harbin zelzelesi, gavura yapıştırdı semavi bir silleyi. Ya tabii o zaman yani bu topçu taburlarından atılan top gülleleri, yine semavattan yağdırılan tayyarelerle bombalar, sanki tufan gibi bombalar, şarapnel parçaları, mermiler, makine tüfekler, yani 30 milyon insanın mahvına sebebiyet veren ve 100 milyonlarca insanın sakat kalmasına sebep olan dehşetli bir semavi tokat idi bu. İnsanlık tokadı hak etmiş. Birinci Dünya zahiri sebep olarak Allah silleyi şiddetli vurmuş. Demek ki şu musibet, Birinci Dünya Savaşı bütün beşer musibetiydi. Topyekün insanlığın başına gelen bir musibetti. Kadere fetva verdirdi insanlık, tokadı da iyi yedi. Nev'en ummu şamil. Nev'en umme şamil bir müşterek sebebi maddiyunluktan gelen dalalet fikri idi. Ya Allah'ı, ahireti, maneviyatı yok sayan bir zihniyetin genel olarak insanlıkta hakim olması hadisesiydi. Hem de hürriyeti hayvani, hevanın istibdadı. Yani başkasına zarar vermedikten sonra ben kendi alemimde istediğim gibi yaşarım, istediğim gibi zevkime bakarım anlayışı, Allah'tan gelen emri ve yasaklara efendim tamamen sırt dönmesi elbette genel olarak bütün insanlığın bundan payını almasının sebep oldu. Yani biliyorsunuz Çanakkale Savaşları'nda ta Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan gelen askerler bile vardı ya. Dünyanın her tarafı birbirine girdi. Ya Çanakkale Savaşları'nda getirilen Müslüman askerler var, Hintli askerler de var. Allah Allah, sabah namazında Osmanlı cephesinden ezan sesleri yükseliyor sabah namazı ezan diye. Öbür taraftan da Hintli Müslümanlar sabah ezanı okuyor. Allah Allah ya, biz buraya niye geldik? Onlar da Müslüman, biz de Müslümanız. Yani elin gavuru Müslümanı Müslümana kırdırmış ya Çanakkale Savaşları'nda. 250 bin şehidimiz var Osmanlı askeri olarak. Ta Yemen'den, efendim Gazze'den, Filistin'den, ta Balkanlardan, o zaman Osmanlı toprağı bunlar. Millet gelmiş, 250 bin gencecik insanlar şehit olmuş. 254 bin efendim oraya gelen yabancı askerlerden de ölen insanlar var. Onların da orada hep askerleri yatıyor koyun koyuna. Ya Müslümanı Müslümana kırdırmış gavurlar, İngilizler özellikle. Peki semavi dinlere sırt dönmenin, Allah'ı, ahireti, melekleri, kitapları, peygamberleri kabul etmemenin bedelini bütün dünya ödedi de Müslüman bir devlet olarak Osmanlı milleti ve askerleri neden bu noktada biz bu musibetten payımızı aldık? Bizim hissemizin sebebi ne? Çok önemli bir cevap bu da. Hissemizin sebebi Erkan-ı İslami'de, İslam'ın 5 şartında ihmal ve terkimizdi. Ve sübhanallah. Ya şimdi 5 vakit namaz, oruç, zekat, hac meselesinde ihmal var da ta o zamanlardan beri varmış. Baksanıza ya. Allah Allah. Zira Hak Teala 24 saatten bir saati istedi. 24 saatten bir saat 5 vakit namazı ayır diyor Cenab-ı Hak. 5 vakit namazınızı kılın. 5 vakit namaz için yalnız o saati bizden yine bizim için emretti. Hem istedi. Ya Cenab-ı Hak Samet'tir, Allah Zülcelal'in 1001 Esma-i Hüsna'sından bir tanesi. Samet ne anlama geliyor Türkçe? Türkçe tek kelime değil ki karşılığı. Her şey kendisine muhtaç olduğu halde kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah demek Samet. Her muhtacın ihtiyacını verdiği halde hazinesinden de hiçbir noksan olmayan Yüce Allah demek. E peki namazı niye istiyor bizden? Emrediyor. Kendisi için değil, bizim için yahu. Allah Allah. Allah'ın ihtiyacı yok ki. Bizi yaratan Allah bizim manevi hastalıklarımıza namazın ilaç olduğunu kendisi biliyor. Bizim için emrediyor. İlla ki kılın, kılmazsınız ahirette azap veririm diyor.
Şimdi insanlar ya Cenab-ı Hakk'ın ne ihtiyacı var bizim namazımıza, bizi zorlayıp duruyor. Kur'an'da muhtelif yer ile namaz kıl diye emrediyor. Allah'ın ne ihtiyacı var diye soru sorulur mu ya? Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok ki. Bediüzzaman Hazretleri böyle <laughs> soranlara şöyle güzel bir cevap vermiş. Mesela diyor, bir doktorun hastasına ilaç içme hususunda yaptığı ısrarına mukabil hasta dese ki, ey doktor, senin ne ihtiyacın var bana böyle ısrar ediyorsun? Ne kadar anlamsız, mantıksız olduğu anlaşılır. Doktor kendi ihtiyacı için değil, hastanın şiddetli ihtiyacı için efendim bu iğneleri vurur, şu hapları mutlaka iç, sakın ihmal etme, ille ısrar ediyor. Hastanın ihtiyacı için. Demek 5 vakit namaz Allah bizden bizim için istiyor. Bizim manevi yaralarımıza ilaç hükmünde olduğunu en iyi bilen Allah. Ama insanlar bunu terk ediyor. Hala terk ediyor. Şimdi bizim Pursaklar'daki Aslı Kültür Merkezi'nin birinci katı Bediüzzaman Mescidi. Adını öyle yaptık. Bediüzzaman adını duysunlar. Neymiş bu diye sorsunlar da izah edelim biz diye. Şu mübarek Ramazan'da Cuma kalabalık, teravih kalabalık. Baktım vakit namazları da iyi, fena değil yani. Bir iki saf, üç saf bazen oluyoruz. Ramazan'dan sonra herkes arazi. Her Ramazan'da olduğu gibi yani. Burada Ramazan Müslümanlığı deniliyor. Adam diyor ki hepten de gavur olmayalım. Ramazan'da olsun 5 vakit namaz kılalım. Ondan sonra tüyeriz gene arazi oluruz. Cumalık Müslüman olarak idare ederiz gibi oluyor. Demek ki Osmanlı döneminde de bu 5 vakit namazda büyük ihmaller olmalı ki evvela diyor birinci tokadı namazı ihmalden yedik. Ne oldu o zaman? Tembellikle terk ettik, gafletle ihmal oldu. Şöyle de ceza gördük. 5 vakit namazı terk etmenin cezası neymiş bakalım? 5 senede 24 saatte daima talim ve meşakkatle, tahrik ve koşturmakla bir nevi namaz kıldırdık. <laughs> Allah! Gecede kendisine soru soran o mübarek heyeti bu cevap veriyor. Siz misiniz kolay olan 5 vakit namazı kılmayan, efendim kıyamda, rükûda, secdede olmayı reddedip kaçan? Hadi bakalım elin yüzde silah, talim talimatla o cepheden o cepheye koşturmak suretiyle yat, kalk, sürün, ateş et. Al sana bir nevi bu şekilde Allah namaz kıldırdı. Sen kolayını kılmazsan Allah böylesini kıldırır. Harp cephesinde koşturarak kıldırır.
Birinci cezamızı 5 sene boyunca 5 vakit namazı terk etmenin cezasını harp cephesinde koşturarak, savaştırarak Allah ödetti. Başka, hem senede yalnız bir ay oruç için nefsimizden istedi, nefsimize acıdık, kefareten 5 sene cebren oruç tutturdu. Siz misiniz bakalım oruç ayı, Ramazan ayı yaklaşırken, ah işte midemde ağrı başladı, midemde ülser var, şu var var, bahane arıyorsun yani. Siz misiniz orucu terk eden bakalım? 5 sene boyunca millet müthiş bir açlıkla pençeleşmiş ya. Hem savaş var hem açlık var. Osmanlı'nın Çanakkale savaşlarında askerlere yedirdiği yemeğe bakar mısınız? Hemen hemen her gün pilav, yanında da hoşaf. Ya yok, yiyecek başka bir şey yok yani. O vaziyette zayıflamış askerler savaştı durdu. Millet de cephe gerisinde açlıktan pençeleşti. Siz orucu terk ederseniz Allah size böyle işte savaş münasebetiyle bir nevi cebren zorla oruç tutturur. Başka cezamız ne oldu? Başkası da şöyle. Kendi verdiği malından, yani Allah, balın sahibi, mülkün sahibi Allah'tır. Kullarına verir. İşte verdiği maldan 40'ından ya onundan birini zekat istedi. Yani 40'ta bir malımızın zekatıdır. Bunun mesela 40 koyundan bir tanesi, 40 keçiden bir tanesi tarzında. Ya da paraysa 40 bin liranın 1000 lirası fakir fukara hakkı olarak onlara dağıtın diyor. Zekatınızı verin diyor. Onda bir meselesi ise öşürdür. Öşür onda bir demek zaten. Yani tarladan toplanılan mahsulün 10 tenekeden bir tenekesi fakir fukara hakkıdır. Gidin fakirlere dağıtın, onların da açlığını giderin. Ne oldu o zaman? Bu ile cimrilik yüzünden hem zulmettik, haramı karıştırdık. Fakirin hakkını vermeyerek kul hakkı yedi millet. Zekatı vermemekle. Hem de bilerek vermedikti diyor Bediüzzaman Hazretleri. O zaman siz misiniz bakalım o zekatı vermeyen? O da bizden aldırdı müterakim. Birikmiş toplam zekatı aldı. Haramdan da kurtardı. Amel cinsi cezadır. Ceza da cinsi ameldir. İşte böylece sen zekatı vermedin ama vermediğin zekatları Allah toptan savaş münasebeti elinizden hepsini aldı ama temizlik yapmış oldu böylece yani. O savaşlar münasebetiyle balık işine karışılan haramı da temizletmiş oldu.
Peki nasıl oluyor bu iş? Şöyle oluyor. Salih amel ikiydi. Biri müsbet ve ihtiyari insanın iradesiyle yapmış olduğu ameller, biri menfi, yani menfi ibadet ve ızdırari, zoraki yani. Sen yapmazsan Allah sana yaptırır. Bütün alem, elemler, musibetler amali salihadır. Lakin menfidir, ızdırari. Yani zorla o ibadeti yapmış oluyorsun, ister istemez yapmış oluyorsun. Şimdi mesela müminin çektiği bütün acılar işlediği günahlarına kefarettir buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sahabelerden birisi soruyor. Ya Resulallah, ayağına bir diken batsa da mı? Evet, ayağına bir diken batsa da çektiği acı onun işlediği bazı günahlarına kefarettir. Sen şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda vermediğin zekatların elinden zorla Cenab-ı Hak aldırıyor. Tutmadığın oruçları sana zorla tutturuyor. Kılmadığın namazları sana zorla kıldırıyor. İşte o zaman seni de o büyük günahlardan temizlik yaparak Allah kurtarmış oluyor. Ya. Hadis teselli verdi. Bu milleti günahkar, bu günahkar toplum kanıyla abdest aldı. Kanıyla 4 milyon şehidimiz olduğu zaman ya kanıyla abdest aldı. Fiili bir tövbe etti. Peki mükafat-ı acilin ne oldu? Bu kadar sıkıntının, meşakkatin acil mükafatı, şu milletin humsu 5'te biri 4 milyonu çıkardığı dereceyi velayet. Mertebe-i şehadet ile gazilik verdiği günahı sildi. Ha. Allah Allah. O savaşlarda Müslüman askerler, efendim, bir de tabii seferberlik de olduğu için sadece askerler değil, halk da karıştı o işin içerisine. O savaşlarda ölenler şehitlik mertebesine yükseldi. Şehitler de evliya makamı gibi oluyor. Günahkar bir milletten 4 milyon şehit, milyonlarca gazi çıkmasına vesile oldu diyor. Bu meclisi âli misali, gecedeki rüyamda gördüğüm o yüksek meclis bu sözü tahsin etti, beğendi. Yani verdiğim cevabı onayladılar diyor, takdir ettiler, alkışladılar. Ben de birden uyandım.
Rüya bitmiş arkadaşlar. Rüyadan uyandım. Belki yakaza ile yeni yattım. Bence yakaza rüyadır. <laughs> Yakaza uyanıklık demek. Yani gerçek uyanıklık rüyadaki diyor. Uyandım ama birden uykuya yattım gibi oldu. O misaliler meclisindeki yüksek heyet ortadan kayboldu. Benim orada konuştuklarım da orada kaldı. Ama orada bırakmamış Bediüzzaman, hafızasında kalanları da işte böyle başka bir eserinde düz yazı olarak, burada da şiir üslubu içerisinde bu şekilde dile getirmiş. Rüyada bırakmamış oradaki olan bitenleri, soruları, cevapları. Elhamdülillah öyle yapmış ki biz de bunu burada birlikte paylaşma imkanını bulduk. Rüya bir nevi yakazadır. Tabi sadık rüyalar. Ne olduğu belli olmayan, yorum bile gerektirmeyen, tevili mümkün olmayan, tabire ihtiyaç bırakmayan uyduruk rüyalar değil. Rüyayı sadıka bir nevi uyanıklık alemi sayılır, diyor Bediüzzaman. Orada asrın vekili, burada Said Nursi. Peki efendim, bu akşam biraz erkenden dersimiz tamamlandı. Biz de burada bırakalım. Yeni bir dersi yarın akşam başlayacağız inşallah. İhdina sıratel müstakim diyoruz ya Fatiha-i Şerife'de. Sırat-ı müstakim ehli olanlarla gayril mağdubi aleyhim diye geçen Allah'ın gazabına, öfkesine uğrayanlar arasındaki mukayeseyi Bediüzzaman yapacak yarın akşam. Burada dersimizi böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.